Merhaba Minecraft O I T C'nin hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft O I T C oynuyoruz hızlı bir şekilde. Başladı, hadi bakalım oyun. üç kişiyiz. G G kestik. Allah'tan üç kişiyiz yani diğer oyunlarda iki kişi oluyorduk. Gel. Gel kanka. Aa, no no no. Tamam, aldık. üç kişi değil miyiz oğlum? Abi iki kişiymişiz ya. Daha demin üç kişiyiz. Bakın join at the game üç. Abi sonradan başka biri çıkmış. Orada adam yalnız gençler, bunu gör gördüm seni oğlum. Ananı satayım. Selam kanka. Oh reis. <laughs> Ulan burada başlanmaz ama. Kanka burada başlanmaz. Dur bir dur ya. Tamam, aldık arkadaşlar tekrar. Tekrardan. Hadi bakalım neler olacak. Neler neler. <laughs> Neler olacak. Hadi bakalım neler olacak dediğim gibi. Şöyle bakıyorum abi, her yerinize dikkatli olmanız lazım. Her an okuyabilirsiniz bu oyunda yani. Bu mini games'te abi adam orada. Vallahi orada. Yemin ediyorum abi. Allah çarpsın orada, bak bak bak. Sakin ol kanka yani. Orada. Aa! Neyse abi, ok kullanmayacağım. Ok kullanmayacağım. Tamam. Şunu da şöyle yapalım. Yine kullanmayacağım. Oku atarsa kullanmam. Orada bize pusu kurdu. Pusu pusu. Gel. Gel naked'ım. <laughs> Neyse. Reis. Burayı bilmiyorsun değil mi kardeşim sen? Bu, bu map'in adını bile biliriz. Avucum adım gibi bilirim lan ben bu map'i. Abi adamın arkasından dolaşamadım çünkü adam her yerine bakıp duruyor. Bak buraya pusu kurmuştur. Ses çıkardım. Adam kaçıyor abi. Galiba tam yanlış görmediysem şuradan gidiyordu. Abi arkamda adam. Gel lan. Reis. Reis. Öldü. yirmide bitecek bu arada. Abi adam hiç alamadı yalnız. yirmiye sıfır oyun biterse cidden ben bu adama cidden hiçbir şey. Abi yirmiye sıfır da birazcık imkansız gibi bir şey. Yani hayatta imkansız yoktur. Zordur ama biraz bayağı bir zor. Yani rastgele bakmadan dalarım abi. Yanlışlıkla ok yerim zaten. Tek yediğiniz için ölebilirsin. Ama tek kılıç olsa bak ölmeyebilirdim. Mesela aynen şimdiki gibi. Mesela dalgınlığıma geldi abi. Kılıçla daldım o kadar okum varken ve gittik. Okey. J dedi. Adam bir kere aldı ve bana he diyor. Dalga geçiyor. What the fuck. altı bir diyelim. Neyse o zaman. Abi bir tane aldıktan sonra el ben bayağı veriyorum üst üste. Şimdi mesela adam altı beş falan yapabilir. Ben bir tane aldıktan sonra ne bileyim abi çok bayağı veriyorum. Suya sakın atlamayın, ölürsünüz, bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar puan gidiyor mu onu bilmiyorum ama gidiyor galiba. Yoksa abi canı azalan herkes atlar yani, bunu söyleyeyim.
Yapma be reis. Pustu abi orada. Hemen atlayıp bizi ok sıkabilir ha. Hızlı ama. Haha. Abi üstümüze dolu arkadaş. Ya işte bu ayıptır vallahi ya. Neyse hack falan yok abi yani. Hack olunca dehşet oluyor. Bir önceki videoda hack'le karşılaşmıştık. Yine almıştım. Pes etmeyip yine almıştım abi. Iıı! Çocuğum. Abi gitti bu el ya. Gitti, verdim bu sefer ya. Tamam aldım. Yani orada birazcık şey yaptığım için ama yine de daldım yani, hiç şey yapmadım da. Neyse okey. Şöyle bakalım abi etrafımıza. Şuradan da gelebilir. Ama bak adam heh, bayağı uzaktaymış. Reis. Bak adamın tipine bakın. Za. Lol. G G abi sağ yemin ediyorum W'ye basmasam bir tık. Bir kere basmasam orada gitmiştim, aynı anda ölecektik. Gel kanka. Sen yine öl. ona iki. ona iki hiç yani on dokuza iki bile olsa adam birden bir şeyler yapar, çevirebilir yani, o yüzden dikkatli oynamam lazım. Lazım. Gel lan, al sana ok at. Abi ya. Yapacağım şey neydi biliyor musun? Bir tane vurup ok atacaktım ama yapamadım. Evet. Burası nereye? Of neyse kötü oldu bu. Dikkatli oynamam lazım abi. Arkadaş şurada gitti. Böyle yani F beş yapmanız lazım. Full oyunda F beş yapmanız lazım yani. Tıklamaktan fazla F beş yapmanız lazım ki her yerinizi görün. Mesela şu an önümde olduğu için F beş yapmama fazla gerek yok. Ama oyun ya bunun on iki kişiliğini düşünün abi. Her yerde adam var dediğim gibi. Yapma be. Abi kılı oku var ya. Al. Aa vuramadı. Vuramadı lan. Aa! Burada da lan. Lan. Lan lan lan. Burada doğdu abi adam, dibimde doğdu ya. Ulan server var ya. Ben de orada dursam ben de alırdım abi. Direkt Katniss atardım. Şunlara bassak ne olur? Oğlum buradan nasıl çıkacağız? Abi beni başlattığın yerlere bak. Adamı dibimde başlat. Beni başlattığın yerler. Eee... Ciddi misin ya? Abi başlattığı yerlere bak. Adam her an pusu kurabilir ya. İşte bir kere ölünce de dikkat etmeniz lazım bir oyun bu oyun.
Reis. Abi yapma be. Yapma be. Yes. Ten attık abi orada. Burası da havuz mu abi? Abi. Abi. Abi şu an dikkatli olmamız lazım ya. on üç beş gidiyoruz. Her zaman F beş yapmam lazım. Pusu her an kurabilir abi adam. Adam çünkü çok pusucu reis çıktı. Görmemiş gibi yaparız V C C. <laughs> Görmemiş gibi yaparız abi. Görmemiş gibi yaparız. Şuradan da fazla yürümek istemiyorum abi. Blokis falan uçurur yani. Buradan da suya düşmeyeyim. Bu ne lan? Buradan yürümeyeceğim. Arkadaş geliyor. Pusu yaptı, gördü yani. Böyle koşup dimdirek shift'e basınca da görürler abi. Bunu da söyleyeyim. Abi, abi. Çevirmek budur abi. İki kere vurdu ve üç iki yaptım. Comeback attım adama. Çok güzel kesip tamamdır. Devam edelim şöyle. Hızlı bir şekilde. Yani benim gibi böyle F beş yapıp oynamanız lazım, yoksa cidden gidersiniz abi. Garip yerde doğ-, doğurdu galiba adamı. Abi adam burada. Abi adam üstten geliyor. Abi üstü hiç sevmiyorum. Üstü hiç sevmiyorum. İn lan. Kanka inmen lazım. İnmen lazım. O lazım lazım. Ola abi. Abi ya. Eğimim var ya. Eğim alamadım. Okey, şöyle bakıyorum. J diyor. Senin o J'yi göstereceğim, bekle. Adam dokuz fark var arada. Adam hala J diyor. Tamam çevirebilirsin de niye dalga geçiyorsun bir kere kill alınca? Adam bir tane öldürdü diye var ya, sanki oyunu kazandı ya. Sen bekle dostum yani, ben seni e, birazdan J'lettireceğim yani. Öyle bir J diyeceksin ki ağ-, ağlamak mı anlamına geliyor, gülmek mi anlamına geliyor, onu sen bile anlamayacaksın. Bunu da söyleyeyim sana. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Oğlum nereye saklandın? Aa! Dostum ya. Gençler kılıç kapışması yapacağız. Abi o daha mı fazla vurdu, ben fazla vurdum. Aldım aga. G G. J. Al lan. J yazar sen beni kesip. Al ben de oyunu kazanıp J yazarım lan sana. Ne oldu? Ne oldu? Evet görün gençler. Bunlar da böyle bir kere alır J yazar. Ama ben oyunu alırım. Bak. Görüyor musunuz yani? Neyse. Güzel bir oyun oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaş nerede bir dakika kazandım adam. Crazy burada mısın? Adam var ya sinirden oyundan çıkmış. Neyse dur bir dakika.